Rusya-Ukrayna savaşı dünyanın yine gündeminde. Savaş uzuyor ve uzadıkça taraflardan gelen tehdit açıklamaları da artıyor. Hem NATO hem de Rusya'dan gelen açıklamalar nükleer felaket ihtimalini de ortaya koyuyor. Ukrayna masaya dönmeyince ortaya şu soru çıkıyor. Ya Rusya savaştan galip çıkacak ya da nükleer savaş olacak. Savaştaki tıkanıklığı ve Türkiye'nin barış çabalarını uzman isimlere sorduk.
Yani barış çok yakın değil. Masanın da çok yakın olduğunu görmüyorum açıkçası. Yani bu savaş biraz uzun sürer.
Rusya-Ukrayna savaşı uzadıkça uzadı. Daha başlarında Moskova'nın birkaç ayda galip geleceği sanılan savaşta Ukrayna'nın bu denli direneceği birçok uzman tarafından tahmin edilmiyordu. Şimdi ise savaşta yeni bir döneme girildi. Ukrayna savaşta kaybettiği birçok bölgeyi geri aldı. Peki bu nasıl bir tabloyu ortaya çıkardı?
Bu savaşı süresini kim tayin eder veya hangi koşullar tayin eder derseniz ben savaşın süresini Amerika Birleşik Devletleri ve Avrupa Birliği ülkelerinin uyumu belirler derim. Rusya tabii bu savaşın gidişatında aslında tüm beyanlarında şunu ifade ediyor. Nükleer silahı göze almış bir Rusya.
Ukrayna ile Rusya arasında aslında hiç bitmeyecek. Bu tarihten sonra da hiç bitmeyecek. Artık tabiri caizse bir kan davası oldu. Yani iki tane kardeş ırk arasında aynı dine ve aynı mezhebe, aynı ırka mensup olan iki tane ülke arasında artık kan davası var. Arada ciddi bir kan olayı var. Onun için bu savaşta bana göre çok çok uzun yıllar sürecek. Her Ukraynalı çocuk bugün Putin'e ve Rus halkına karşı ciddi tepkileri var, nefretleri var, sürekli bedduaları var. Onun için bu savaş çok uzun yıllara yayacak diye benziyor.
Savaş sadece karşı karşıya gelen iki ülke Ukrayna ve Rusya'yı değil tüm ülkeleri etkiliyor. Ukrayna'daki savaş Rusya için bataklığa mı dönüştü? Moskova toprak kayıplarıyla birlikte kartlarını bir bir oynamaya başladı. Rusya lideri Putin'den gelen Ukrayna'nın çözüm süreci basit olmayacak ve zaman gerektirecek. Öyle ya da böyle bu sürecin tüm katılımcıları sahadaki gerçekleri kabul etmek zorunda kalacak. Açıklaması dikkat çekici. Putin'in dediği sahadaki gerçekler ne?
Sahadaki başarı ya da sahadaki gerçekler de bana göre nükleer biyolojik başlıklardan ve silahlardan bahsediliyor. Ki bu da 5000'e yakın nükleer biyolojik başlık ve silah elinde olan son teknolojiyle donatılmış füzeleri olan ve bu teknolojinin de Amerika'da dahi olmadığını da defaten dile getiren Sayın Putin'in bu konuda görüşleri var. Rusya'nın da sonuçta sınırlı bir gücü var. Nasıl sınırlı bir gücü var? Çünkü dünya Rusya ile ilişkini kesmiş durumda. Ekonomik olarak kesmiş durumda, insani olarak kesmiş durumda, her alanda kesmiş durumda olduğu için Rusya'nın da sonuçta elindeki üretim ve şeyler de kıt. Yani ve bu Kıt olan ürünlerle de ya da bu silah sanayisine de yansıyor, askere de yansıyor, yeme içmeye kadar alana yansıdığı için sonuçta bir sonu var. Yani sonuçta Rusya'nın da bir şekilde köşeye sıkışacak bir alan var. Bugün sayılara baktığı zaman 100 bini aşkın bir asker kaybı var. Bu ciddi bir, yani ordusu için çok ciddi ve silah mühimmatı aynı şekilde binlerce, on binlerce tane tankı, binlerce tane uçağı, helikopteri düşürüldü. Ve tabii bu en büyük, biraz önce bahsetmiş olduğunuz noktadaki en önemli dayanak nükleer biyolojik silah şu an Putin'i ayakta tutan ve dünyayı tehdit eden tek elindeki bana göre unsur ve element.
Saha gerçeklerinden kastı muhtemelen yani Ukrayna'ya şunu demek istiyor. Siz bizi bu saha gerçeğinde söküp atma şansınız yok. Dolayısıyla artık Kırım'ı, artık Donbas'ı veya yeni Rusya bölgesinin sınırlarını kabul edin. Bu koşullar altında masaya oturabiliriz veya müzakere edebiliriz anlamına gelen bir söylem olarak kabul edilebilir.
Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Batı'nın Ukrayna'yı intihar yoluna ittiğini savunarak Ukrayna'daki çatışmayı körüklediğini de öne sürdü. Putin, nükleer savaş tehdidi büyüyor, dedi. Putin, Rusya'ya nükleer silahlarla saldırmaya cesaret eden ülkelerden geriye hiçbir şey kalmayacağını ve yeryüzünden silineceğini söyledi. Nükleer kartı gerilimi daha da artırdı.
Kartı Rusya kullanır mı meselesine gelirsek, şöyle hatırlarsak 2020 yılında Rusya Federasyonu nükleer caydırıcılık doktrini yayınladı. Yani kendi iç hukuk sisteminde hangi koşullarda nükleer savaşa katılacağını veya nükleer silah kullanacağını belirten bir doktrinal metin yayınladı. 25 sayfa. Burada özellikle 4 ana madde var. Yani bu nükleer kartın kullanılmasına dair. Eğer bir nükleer saldırıya uğrarsa ve Rusya kendi müttefikleriyle birlikte yine bir nükleer silah bunlara karşı kullanılırsa ve nükleer altyapısına bir saldırı olursa ve yine Rusya ve müttefiklerini tehlikeye atan bir saldırgan eylem gerçekleşirse nükleer silah kartını kullanabileceğini Rusya doktriner hale getirmiş. O zaman burada şöyle bir durum ortaya çıkıyor. Demek ki Rusya'ya sadece nükleer silahla saldırılması değil, bunların varoluşsal bir tehlike yaratılırsa Rusya üzerinde ve müttefikleri üzerinde de nükleer silah kullanabileceğini ifade ediyor bu doktrini.
Olası Rusya'nın hedefi haline gelirse, bütün dünyanın özellikle Avrupa ülkelerinin tamamı Rusya hedef ederse ve Rusya'ya, Moskova'ya da işte buna benzer yerleşim yerlerine bir saldırı olursa Bu nükleer silahı ilk defa biz kullanmadık. Aslında Amerika'da bir mesaj veriyor. Diyoruz ki siz İkinci Dünya Savaşı'nda 1945 yılında zaten bu nükleer silah siz kullandı ve bu nükleer silahla da yüz binlerce insanı katlettiniz. Eğer söz konusu Rusya ise, Rusya'nın bekası meselesi ise ben de bu silahı kullanacağım. Ben dünyada ilk değilim ama son da olmayacağım. Ben bu tehdidi her zaman zaten biliyorsun nükleer biyolojik silahların en büyük özelliği uluslararası arenada hem güç kazanmak ülkeler açısından hem de bu ülkelerin de bu silahları kendine bir güvence ve bir emniyet skobu gibi görmek. Yani aynı zamanda ülkelerin sigortasıdır ki Rusya bu konuda en çok başarılı olan ve bu konuda da tabii nükleer biyoloji silahı başarılı mıdır? Tabii insanlık namına başarı olmasa da ama sonuçta nükleer biyoloji silah da uluslararası savaş arenasında en ciddi ve korkulan silah olarak da dünya tarihinde yer almıştır.
Savaşlar artık konvansiyonel savaştan sanki nükleer savaşa doğru evriliyor. Çünkü bu savaşı, bu gidişatı eğer Rusya'dan sonra Sırbistan-Kosova savaşı olursa, bir de Çin tarafında bir savaş olursa bu savaşı durduracak olan nükleer, yani bir tarafın öbür tarafa yapacağı nükleer bir saldırı. Tıpkı İkinci Dünya Savaşı'nda atom bombasının atılmış olması gibi.
Nükleer felaket mi geliyor sorusu gündemdeyken NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Ukrayna'daki savaşın kontrolden çıkıp NATO ile Rusya arasında büyük bir savaşa dönüşmesinden korkuyorum dedi. Nükleer felaket vurgusu korku vericiydi.
Zelenski biliyorsun birkaç gün önce bir açıklama yaptı. Yani Noel geliyor. Bu Noel döneminde de Rus ordusunun kendi topraklarından çıkmasını istedi. Tabii ki buna Rusya'nın daha cevabı gelmedi. Tabii ki hedef sonuçta iki ülke karşılıklı bir barış masası olacaktır. Bir dayanışma masası olacaktır. Yani sonuçta hiçbir savaş sonsuz değildir. Sonuçta yıllarca da sürse. Ama ben yakın bir tarihte bir barışın olacağını düşünmüyorum. Çünkü uluslararası aktörler zaten bu savaşın devam etmesini istiyor ki bu da hedefi de Rusya'yı bir şekilde ekonomik olarak çok zor duruma sokmak ve bunu da yıllara yayarak ekonomik ve diğer alanlarda da hem insani alanda hem ekonomik alanda da Rusya köşeye sıkıştırıp Rusya'nın uluslararası arenadaki o büyük rolünü, Kafkasya'daki rolünü önüne set çekmek. İşte Rusya'nın Suriye'deki duruşunu, Libya'daki duruşunu ve uluslararası birçok noktada Avrupa'nın karşısında ve Amerika'nın karşısındaki duruşuna da sekte vurmak için bu savaş bana göre çok uzun yıllar sürecek.
Savaşın tüm Avrupa'ya ve tüm dünyaya yayılması ihtimali var. Ne yapılmalı? Peki ya umut var mı? Türkiye Tahıl Koridoru Anlaşması'nda olduğu gibi yine devrede. Ankara iki tarafın liderlerinin aynı masada buluşması için çaba harcıyor. Peki Rus lider Putin ve Ukrayna lideri Zelenski aynı masaya oturur mu? Bu görüntü dünyayı büyük bir krizden kurtarır mı?
Ama öte yandan Avrupa Birliği'ni de bir dayatma üzerinden savaşın içerisine bir şekilde dahil ediyor. Çünkü biliyoruz ki Ukrayna 33 devlet tarafından şu anda silah, mühimmat ve lojistik açıdan destekleniyor. Dolayısıyla Zelenski'nin tek başına bir savaşı bitirecek bir inisiyatifi de söz konusu değil. Daha çok Amerika ve İngiltere'nin arzusu ve istikameti doğrultusunda muhtemelen bu gerçekleşecek. Tabii Rusya tarafından baktığımızda ise Rusya ise daha çok saha gerçeği üzerinden bir müzakere arzu ettiğini anlıyoruz. Rusya Zelenski idaresini reddedecek. Zelenski'nin masada olmasını istemeyecektir. Öte yandan Zelenski de Putin'in karşısında bir masada olmasını istemeyecektir. Yani bu biraz uzun sürecektir. Ama şu da bir gerçek. Batı bu savaştan, Rusya da yoruldu, Batı da yoruldu. Bu Amerika Birleşik Devletleri'nin tabii ki ve İngiltere'nin özellikle motor rolünü oynadığı bir destekte, yani Ukrayna'ya yapılan destekte Avrupa Birliği şimdilik bir şekilde bir dayatma üzerinden destekliyor. Ama savaş stoklarının da tükendiği bir sürece girdiklerini de ifade ediyorlar. Avrupa'nın özellikle endişesi de şu: savaş eğer Avrupa'ya sıçrar ve yayılırsa düşüncesiyle kendi silah ve mühimmatlarını ve stoklarını da açıkçası son zamanlarda kıskanmaya başladılar.
Biz bunu tabii ki insanlık olarak reddediyoruz. Asla nükleer savaşı istemiyoruz. Ama görünen o ki gidişat nükleer savaşa doğru adım adım dünya ilerliyor.